Merhaba sevgili öğrenciler. 6. ünite Etkin Vatandaşlık 6. sınıflarda beceri temelli soruları çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan sorulardır. Çok güzel sorular. Gelin hep birlikte bakalım. Buna göre temel hak ve özgürlükler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Demokratik ülkelerde tüm vatandaşların sahip olduğu temel hak ve özgürlükler anayasa ile güvence altına alınmıştır. Bu yönüyle temel hakların korunmasında en etkili güç devlettir. Temel hak ve özgürlüklerin devlet tarafından anayasayla koruma altına alındığı toplumlarda bireyler kendilerini güvende hissederler. Bununla birlikte temel hakların kullanılması ülke bütünlüğünü, toplum sağlığını ve güvenliğini korumak amacıyla yine kanunlar çerçevesinde kısıtlanabilir. Evet, A'ya bakalım. Devredilebilir niteliktedir. Tabii ki bu olamaz. Temel hak ve özgürlükler devredilemez. Yani cevabımız A olacak. Devam edelim. Anayasamızın yukarıda belirtilen ilk 3 maddesine göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Madde 3. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Bağımsızlık sembollerimiz anayasamızda belirtilmiştir. Halkın egemenliğine dayalı yönetim şekli benimsenmiştir. Ülkemizde kanun üstüne dayalı bir yönetim şekli vardır. Üçünü de buradan alabiliriz. Yani bağımsızlık sembollerimiz, halkın egemenliğine dayalı, kanun üstünlüğü, üçünü de burada belirtiyor. Yani cevabımız D olacak. Evet, bu açıklamada demokrasinin temel ilkelerinden hangisine yer verilmemiştir? Demokratik ülkelerde bireylerin bir arada yaşayabilmeleri için bir takım kurallar vardır. Bu kuralların uygulanmasını sağlayacak yöneticileri bireyler seçerler. Halk sahip olduğu yetkiyi belli süreliğine geçtiği vekiller aracılığıyla kullanır. Demokrasilerde bireyler başkalarının haklarını ihlal etmeden istediği gibi yaşayabilir. Kanun önünde kimseye ayrıcalık tanınmaz. Ayrıca farklı görüş ve anlayışlara saygı gösterilmesi esastır. Burada hangisine yer verilmemiştir demiş. Kuvvetler ayrılığını burada göremiyoruz. Yasama, yürütme, yargıdan burada bahsedilmemiş. Dördüncü soru, buna göre gelecekteki akıllı şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ülkemizde belirlenen pilot illerden başlamak üzere şehirlerimizin akıllı şehirlere dönüşüm planlanmaktadır. Akıllı şehir sistemiyle daha güvenli, ulaşım daha kolay, trafikte bekleme süresi daha az ve daha temiz bir çevreye sahip şehirler oluşturulması amaçlanmaktadır. Ayrıca akıllı şehirlerde depremsel, toprak kayması, hortum, fırtına gibi yıkıcı etkiye sahip doğa olaylarına karşı tedbirler alınması ve şehirlerin doğa olaylarından daha az etkilenmesi hedeflenmektedir.
Bakın D'ye bakalım. Yoğun nüfuslu illerde dönüşümün başladığına, buna ulaşamayız. Ama doğa dostu olduğuna, hayatı kolaylaştırdığına, doğal afetlerden daha az etkileneceğine ulaşabiliriz. Yoğun nüfuslu illerde dönüşüm başladığına, buna ulaşamayız. Parçada bahsedilmemiş. Beşinci sorumuz, buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Cumhuriyetimizin ilk kadın muhtarlarından Gülesin 1933'te Demircidere köyünde Demirci köyünün muhtarı seçildi. Görev yaptığı süre içinde özellikle kız çocukları da okusun diye ev ev gezerek aileleri ikna etmeye çalıştı. Köyle ilgili işlerin konuşulup tartışılması için köy odası inşa ettirdi. Evet, kadınlar da yönetime katılmıştır. Eğitimde herkesin eşit olarak yararlanması için çalışılmıştır. Farklı fikirlere önem verilmiştir. Burada üçünü de alabiliriz. Yani cevabımız D olacak. Altıncı soru, verilen bilgiye göre demokrasi ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Demokrasi halkın seçme ve seçime hakkını kullandığı ve kendisinin mecliste temsilciler aracılığı ile temsil edildiği bir yönetim anlayışıdır. Demokrasi anlayışı cumhuriyet rejiminde en güzel şekilde yaşanır. Demokrasilerde halk yöneticilerini kendisi seçer. Kişi hak ve özgürlükleri kanunlarla güvence altına alınır. Egemenliğin kaynağı halktır. Şimdi burada cumhuriyet olmadan demokrasi anlayışı var olmaz. Demokrasilerle kişi hak ve özgürlükleri kanunlarla korunmaktadır. Yöneticiler görevlerini yerine getirirken hesap vermezler. Tabii ki burada 3'ü alamıyoruz. Cumhuriyet olmadan demokrasi anlayışı var olmaz. Parçadan bunu da çıkartamayız. Ama şunu alabiliriz. Yalnız 2. Buna göre Türk kadını için yargılarına hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi kadınlara seçme ve seçilme hakkını tanıyan yasa tasarısını kabul ettikten sonra Türk kadınlarının bu hakkını mücadele vermeden kolayca elde ettiklerini düşünenlere Atatürk'ün cevabı şöyle olmuştur. Türk kadınına bu hakkın bir lütuf olarak verildiğini kanaatinde değiliz. Kimse bu kanaatte olamaz. Bir memleketteki yurdun her tarafı istilaya uğradığı zaman kadınlar ateş altında erkeklerle beraber omuz omuza çalışırlar. Memleketin geri kalan kısmını korumak ve beslemek için tarlanın kara toprağından yiyecek çıkarmaya çalışırlar. Elbette bu varlıkların yurdun her köşesinde ve her tabakasında söz söylemeye hakları vardır. Ayrımcılık yapılmıştır demiş. Buna kesinlikle ulaşamayız. Toplumsal hayatın içindedir. Evet. Ülke yönetimine katılmıştır. Evet. Yani cevabımız C olacaktı. 8. soru. Buna göre Türk kadını ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Eski Türklerde kadına büyük değer verilir. Devlet yönetiminde Hakan'ın yanında eşi Hatun da etkiliydi. Emirnamelerde Hakan ve Hatun emrediyor ki başlardı. Türkiye Selçuklu Osmanlı Devleti dönemlerinde de sultanların eşleri ve kızları halka hizmet eden imarethane, çeşme, medrese gibi birçok yapının inşa edilmesini sağlamıştır. Fedakar Türk kadını milli mücadele döneminde bir araya gelerek Anadolu Kadınları Derneği'ni kurmuş, cephe ve cephe gerisinde mücadele devam etmiştir.
Baktığımızda yönetim alanında etkilidir, alabiliriz. Sosyal faaliyette bulunmuştur, alabiliriz. Gerektiğinde ülkenin bağımsızlığı için çalışmıştır, alabiliriz. Yani cevabımız D olacak. Ülkemizde yasama, yürütme ve yargı organlarının ayrı ayrı temsil edildiği demokratik bir devlettir. Verilen tabloya göre hangisi söylenebilir demiş. Yasamanın görevlerini vermiş, yürütme ve yargının görevlerini vermiş. Baktığımızda C'ye bakalım. Tüm yetkilerin bir kurumda toplandığı. Bunu söyleyemeyiz. Sorunları çözmekte anlaşmazlıkların yaşandığı. Bunu söyleyemeyiz. Yetki karmaşasının yaşandığı, bunu da söyleyemeyiz. Kuvvetler ayrılığı vardır burada. Evet, bunu söyleyebiliriz. Buna göre aşağıdaki yargılarda hangisine ulaşılamaz? <clears throat> Meslek seçimi ile sadece mesleğimizi değil aynı zamanda gelecekte yaşayacağımız hayat biçimini de seçmiş oluruz. Doğru meslek seçimi için öncelikle kendimizi iyi tanımamız, ilgilerimizin, yeteneklerimizin ve isteklerimizin neler olduğunu farkında olmamız gerekmektedir. İlgileri ve yetenekleri doğrultusunda seçim yapan insanlar ise işlerini severek yaparlar ve bundan mutluluk duyarlar. Böylece iş hayatındaki başarıları ve kendilerine olan güvenleri artar. Ulaşılamaz demiş. Meslek seçiminde çevrenin etkisi de önemlidir. Buna ulaşılamaz arkadaşlar. 11. soru. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi demokratik tutuma örnek olarak gösterilemez? Demokratik tutum vatandaşların birbirlerinin haklarına saygı gösterdiği, kanun ve kurallar çerçevesinde insanların değerli ve eşit görüldüğü bir davranış türüdür. Nitekim insanlar birbirlerinin yaşam biçimlerine, farklı inançlarına saygı gösterir ve yaşadığı toplumda sorumluluklarını yerine getirirler. Şimdi gösterilemez demiş. İnsanların kitap okuma alışkanlığı kazandırılması. Bu gösterilemez. Söz hakkı tanıması, adil davranması, çocuklara fikrinin sorulması, markette ödeme yapmak isteyen vatandaşın sırasını beklemesi, bunlar olabilir. 12. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgi değildir? Yasama kanun çıkarma gücüdür. Ülkemizde yasama gücü Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Devletimizin ilk meclisi 23 Nisan 1920'de açılmıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi hayata geçmiştir. Günümüze kadar milletvekilleri sayıları değişik gösterse de günümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 600 milletvekilinden oluşur. Seçimler 5 yılda bir yapılır. 18 yaşını dolduran her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı milletvekili seçilebileceği gibi milletvekillerini de seçebilmektedir. Şimdi değildir demiş. C'ye bakalım. 23 Nisan 1920'de açılan ilk meclis 600 milletvekilinden oluşmuştur. Hayır, burada bundan bahsetmiyor. 13. soru. Aşağıdakilerde hangisi verilen anayasa maddesine uygun bir örnek değildir? Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma, adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Örnek değildir demiş. Ayrıcalıklı bir grubun yönetimde olması. Tabii ki bu olamaz, bu oligarşi olur.
14. soru. Buna göre monarşi ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Monarşi, egemenliği padişah, kral, çar, imparator, şah ya da sultan gibi unvanlar taşıyan kişilere ait olduğu yönetim şeklidir. Yönetici olan kişi ömrü boyunca yönetimde kalabilir. Yönetme yetkisi babadan oğula, hanedan üyelerinden birine ya da devletin ileri gelenlerinden birine geçebilir. Yasa koyma, yargılama, vergi toplama, savaşa ve barışa karar verme yetkisi tek kişiye aittir. Ulaşılamaz. Bakalım. Yönetici devleti demokratik kurallara göre yönetir. Tabii ki buna ulaşılamaz. 15. soru. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde Türk kadını ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kadınlar ilk Türk devletlerinde günümüze kadar önemli roller üstlenmiştir. Anadolu'da yardımlaşma amacıyla kurulan ve dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Bacıyan Rum, yani Anadolu Kadınlar Birliği Teşkilatı bunun en güzel örneklerindendir. Birinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde o zor günlerinde eşini şehit veren Erzurumlu Kara Fatma, Bursa'nın kurtuluşunda görev almıştır. Günümüzde de hayatın her alanında çok önemli görevler almaktadırlar. Ulaşılabilir demiş. A'ya bakalım. Geçmişten günümüze siyasi ve sosyal hayatta etkili olmuşlardır. Tabii ki buna ulaşabiliriz. Sorumlulukları azalmıştır demiş. Ulaşamayız. Kültürel değişime karşı direniş göstermişlerdir. Ulaşamayız. Seçme seçilme hakkını elde etmişlerdir. Paragrafta ondan bahsetmiyor. Evet, buna göre otel yapma fikrinden vazgeçilmesinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Güneşli bir bahar sabahında Mehmet Bey sahilde yürüyüşe çıkmıştı. Mavi ve yeşilin tüm güzelliklerini içinde barındıran bu sahil kasabası yemyeşil ağaçlarla kaplı bir ormana da ev sahipliği yapıyordu. Huzurla devam eden yürüyüşü sırasında aklına birden daha önce duymuş olduğu bir haber geldi. Haberde ormanlık alandaki ağaçların kesilerek yerine otel yapılacağından söz ediliyordu. İçini bir anda hüzün kaplayan Mehmet Bey bu durumu yerel basın aracılığıyla duyarlı insanlara ulaşarak toplumsal bir tepkinin oluşmasını sağladı. Gazete, dergi, genel ağ gibi araçlar sayesinde oluşan toplumsal tepkinin ardından halkın şikayetlerini dikkate alan belediye yöneticileri ağaçları kesip otel yapma fikrinden vazgeçti. Şimdi hangisine ulaşılabilir demiş. Buraya baktığımızda kamuoyu kesinlikle var. Burada sivil toplum örgütleri, sivil toplum kuruluşları yok. Parçada bahsetmemiş. Medya tabii ki var. Yani cevabımız B olacaktı. Buna göre Cumhuriyet yönetimi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cumhuriyet egemenliğin kaynağının millete ait olduğu yönetim biçimidir. Cumhuriyet yönetim şeklinde devleti yönetecek kişiler seçimle iş başına gelir. Bütün vatandaşlar kanun önünde eşittirler. Söylenemez demiş. Seçilenler süresiz iktidarda kalır. Tabii ki bu söylenemez. 18. Buna göre demokrasi kültürüyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Demokrasi bilinci ailede başlar. Anne ve baba bir takım kararlar alırken çocuklarının fikrini alması demokratik bir ailede görülen davranışlardandır. İnsanların aileden sonra demokrasi bilinci kazandığı diğer bir yerde okuldur. Sınıf ortamında öğrencilerin birbirlerinin hakkına saygı göstererek eşit söz hakkı alması ve görüşlerini özgürce ifade etmesi buna örnek olarak verilebilir. Şimdi Bakalım. Çocukların düşüncelerine yer verilmesi, evet var. Ayrım gözetmeksizin bütün öğrencilere söz hakkı verilmesi, bunu da alabiliriz. Çocukların fikirlerini özgürce söyleyebilmesi, bunu da alabiliriz. Yani üçüne de burada ulaşabiliyoruz. Cevabımız D olması gerekiyor. Bu habere göre belediyenin aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenebilir. Belediye vatandaşların sorunlarının anında çözümü için sosyal medya ihbar hattı kurdu. Belediye başkanı, yaptığımız bu uygulama ile sosyal medya üzerinden kurulan ihbar hattına gelen şikayetler hemen çözüme kavuşacak. Gönderilen iletiler anında ilgili birime gönderilerek vatandaşın mağduriyeti giderilecek. Vatandaşlarımızın huzur ve mutluluğu için bunu yapıyoruz. Hayırlı olsun dedi. Neyi hedeflediği söylenebilir demiş. B'ye bakalım. Sorunlara hızlı ve çabuk karar üretmeyi. Evet, sorunlara hızlı ve çabuk karar üretmeyi bu sonuca ulaşabiliriz. 20. soru. Buna göre sivil toplum kuruluşları için yargılarında hangileri söylenebilir? Sivil toplum kuruluşları vatandaşların ortak bir amaç uğruna bir araya geldiği, buna bağlı olarak daha iyi yaşam şartları için gerekli faaliyetlerin birlikte ve bağımsız bir biçimde yürütüldüğü, üyelerinden maddi bir beklentisi olmayan, bilgi, deneyim, paylaşımcılık ve sorumluluk üstlenme esaslı sivil topluluklar veya örgütler olarak ifade edilebilir. Resmi kurumlardan bağımsız çalışırlar. Ulaşabiliriz. Birlik ve beraberlik duygusu ile hareket ederler. Ulaşabiliriz. Üyelerini aynı meslek grubundan seçerler. Tabii ki buna ulaşamayız. Cevabımız A olacak. Buna göre Türk kadınının özelliklerinden hangilerine değinilmiştir? Erzurum'da dünyaya gelen Kara Fatma, Balkan Savaşı'na ve Birinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Kocası da Sarıkamış Harekatı'na şehit düşmüştür. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yılmamış, mücadeleye devam etmiştir. İzmit dolaylarında Yunanlara karşı savaşmış, Bursa'nın kurtuluşuna görev almıştır. Üsteğmenliğe terfi ettikten sonra kendisine verilen maaşı Kızılay'a bağışlayarak şöyle demiştir. Bütün emel ve arzum yapmış olduğum hizmetten hiçbir menfaat beklemememdir. Verilen maaşımı Kızılay'a terk etmekle son vatani vazifemi yaptım. Şimdi burada kararlı olması kesinlikle var. Fedakar kesinlikle, vatansever kesinlikle, cevabımız D olacaktı. Evet sevgili öğrenciler, 6. ünitenin etkin vatandaşlık sorularını Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan beceri temelli soruları çözdük. Yine beceri temelli soruları çözmeye devam edeceğiz. 7. ünite 1, 2, 3, 4, 5 bu ünitelerin de soru çözümleri gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.